İsviçre temsilcisi Lozone'a elenerek Avrupa kupalarına veda eden Beşiktaş, teknik direktör Ole Gunnar Solskjær ile yollarını ayırmıştı. Sergen Yalçın ile yola devam kararı alan Beşiktaş ile yollarını ayıran Solskjær için Barcelona forması giyen Marcus Rashford samimi açıklamalarda bulundu. Rashford'un Norveç televizyonu TV2'ye Ole için yaptığı açıklamalar şöyle: "Ole harika bir insan." Onunla oynamaktan çok keyif aldım. Manchester United'daki birçok oyuncu adına konuşabilirim. Onun için oynamaktan keyif aldığımızı söyleyebilirim. Ole yönetiminde iyi futbol oynadık. Benim için kişisel olarak çok başarılı bir dönemdi. O harika bir insan ve onun hakkında kötü bir şey söylemeyeceğim. 29 maçta 15 galibiyet. Beşiktaş, Ole Gunnar Solskjaer yönetiminde tüm kulvarlarda 29 maça çıktı. Norveçli teknik direktör, siyah beyazlı futbolcu takımının başında Süper Lig'de 18, Ziraat Türkiye Kupası'nda 3, UEFA Avrupa Ligi'nde 4 ve UEFA Konferans Ligi'nde 4 olmak üzere 29 maçta görev yaptı. Söz konusu süreçte 15 galibiyet elden eden Solskjaer, 5 beraberlik ve 9'da yenilgi yaşadı. Beşiktaş, Ole Gunnar Solskjaer yönetiminde rakip ağları 52 kez sarsarken, kalesinde ise 34 gol gördü.